Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies.
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, siteleri göstermeden önce yine her zaman gibi çekilişi kazanan arkadaşları göstereceğim. Ama ondan önce birkaç arkadaş sitelerin nerede yazdığını sormuş. Vallahi bu soruya cevap bile vermedim. Hemen şöyle daha fazla bakın, videoya geldiğiniz zaman aşağıda daha fazla göster kısmında sitelerin şeylerini görebilirsiniz. Linklerine basıp gidebilirsiniz. Zaten buraya koyduğum bütün siteler güvenli. Eğer bir sıkıntı çıkarsa Discord linkine basıp Discord'a gelip burada bize sorabilirsiniz. Ya da Steam linkine basıp Steam grubumuza gelebilirsiniz. Steam grubundan da sorabilirsiniz. seksen tane arkadaş şu an üye olmuş. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Siz de gelip katılabilirsiniz. Hemen şöyle çekilişin kazananını göstereyim fazla uzatmadan. Ee, linke bas abi, şu linke. Yapıştır. Start çek abi. Bu video normalde iki üç gün sonra atacaktım ama kanal boş kalmasın diye video atıyorum bu arada. Anna Maria diye bir arkadaş kazandı. Ulan oğlum adam Love It yazmış. <laughs> Anna Maria, e, takas linkini bana atarsan iyi olur. Geçen seferki arkadaşa gönderdim. Eğer takas linkini korsan itemi sana göndereceğim. Komazsan bu itemi bir başka videoda bir başka arkadaşa vereceğim, haberin olsun. E, bu videomuzda da bir çekilişimiz olsun. Hatta bu videoda da ne yapayım? Çok ucuz bir şey koymayayım abi. StatTrak Deagle koyayım. on bir T L. Katılmak için yine kanala kesinlikle abone olmak, videoyu beğenmek, takas linkinizi bakın. Bu arkadaş gibi yapmayın. Takas linkinizi yoruma bırakın. Ee, sitemiz ilk sitemiz e s sekiz nokta com. Bu siteye geldiğiniz zaman, siteye giriş yaptığınız zaman kod yok ama size her gün free on coins verecek. Bunu aldığınız zaman yirmi dört saat sonra gelip bir daha alabilirsiniz. Siteden item çekmek için tek şart şu. Gelip burada bu on coins'i yüz coins yapmanız lazım. Mesela burada oyunları var görmüş olduğunuz gibi. Ben şimdi fazla oynamayacağım ama bir dakika, pot döndü. Ee, al diyeyim, ne gelmiş en son? üç tane kırmızı, bir tane siyah verir bence eğer bu taraftan döndüyse. Tam bakmadım ama e, hemen bu siteyi göstereyim. Diğer sitemizde zaten C S G O Ads, Ads'yi çoğu kişi biliyordur. Bilmeyenler için zaten kodu falan nereye yazacağınızı göstereceğim. Bazıları bu işi yeni başladığı için kodu falan nereye yazacaklarını tam bilmiyorlar. O yüzden sürekli soruyorlar. E, dört kırmızı mı yaptı bu şimdi? Biz doğru yere mi baktık? Burada en başı. Hadi lan, ne kadar yavaş döndün. Abi çok yavaş dönüyor. Aynen doğru yermiş de dört tane yapmazdım, dört tane yaptı. Neyse, C S G O Ads sitesine yine aşağı açıklama kısmından girdiğiniz zaman affiliate kısmına geleceksiniz. Affiliate kısmına gelip use fresh code kısmına küçük harflerle LuXquztv yapıştırdığınız zaman size bir dolar verecek bedavadan. Bu bir doları depozit yapıyorsunuz diye biliyorum. Siteye depozit yaptıktan sonra çekebilirsiniz. Sitede bir dünya, e, oyun seçenekleri var. Eğer katlarsanız depozit yaparsanız, katlamazsanız depozit yapmayın. Kodu kullanın, oynayın sadece. E, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.